Gurbet, gurbet. Gurbet deyip geçmeyelim. üç yüz on üç aşığı Kerem-i Aslı'ya, Leyla-i Mecnun'a, Emrah-i Selvi'ye, Asuman-ı Zeycan'a, Tahir-i Zöhre'yi daha kimi kime takıştırmış olan gurbet. Tükenmez, bitmez. Bunlardan bir tanesi de son çağımızın Almanya hikayesidir. Alaaddin Nergiz bacıyı sever. Giydirecektir, yedirecektir, süsleyecektir, altın takacaktır, inci takacaktır. Ne yazık ki elinde parası yoktur. Üzülme Nergiz'im, ben Avrupa'ya giderim, Almanya'da çok paralar kazanırım, hatta sana Mercedes taksi de getiririm. Gerekirse sana İzmir'de iki katlı bir de bina alırım. Ne yazık, dediklerinin hiçbiri olmayacak. Olsa bile zevki olmayacak, sefası olmayacak. Çünkü onun arkasında gurbet var idi. Almanya'ya giden Alaaddin Nergiz'i tamamen ihmal etmiştir. Kim bilir Avrupa'nın zevkine mi dalmıştır? Yoksa Avrupa'da bir hanım mı bulmuştur kendisine, kim bilir? Sekiz sene yol bekleyen Nergiz ancak birkaç teselli mektubundan başka bir şey alamaz. Bazı mektuplarının içinde de üzülme Nergiz'im, geleceğim, son kez geleceğim, vallahi geleceğim deyip şimdi Bulgaristan biraz yol vermez gibi. Kış şartları da bozuk, alt dağları geçilmiyor. Bak Nergiz'im, bekle, Palandöken Dağı'nın güneyine hafif bir kızartı gelip, yani karları bahar rüzgarlarının yaladığı günler, kar çiçeklerinin çiğdemlerle şakalaştığı günler, kelebeklerin yavaş yavaş fısırdaştığı günler, koyun kuzusuna melediği günleri bekle. Eğer bizim dağların yamaçları baharın ılık havasıyla buğulandığı gün gelmezsem bak ne olayım, vallahi geleceğim der.
Veremin son dönemine düşmüş olan Nergiz bacı dışarıya çıkar, gelecek yola bakmaz da Palandöken dağının başına bakar. Kızları sorarlar, anneciğim Palandöken dağının başına niye bakıyorsun? Bak babam gelse bu taraftan gelecek. Hayır evladım, baban mektubunda yazmış. Ben Palandöken dağının başı kızardığı gün geleceğim. Onun için Palandöken'e bakıyorum. Bizim sözümüz, vaadimiz öyledir. Ne yazık, Palandöken dağının başı söküldü. Nisan ayları geldi, koyunlar, kuzular meleşti. Haziran ayları geldi, ideler yavaş yavaş kogumlaştı. Çiçek açmaya başladı. Ekinler ekildi, kara tavuklar kara yaprak ekinlerde gizlenmeye başladı. Hala bizim Alaaddin'den haber yoktu. Nergiz bacı ise bu umutsuz günlerin sonunda veremin son dönemine yakalanmış, artık yatağına yatmış, kalkamayacaktı. Haber gönderir Aşık Reyhanisine. Çünkü halk aşıkları, halk aşıkları oluşunun nedeni halkın derdini, zevkini, sefasını en yakından izleyen insanlardır. Aşık Reyhanimiz gelsin de benim dertlerime bir şeyler söylesin der. Sazı kapıp gittikten sonra Nergiz bacıyı evde neredeyse bulamayacaktım. Yatağın altında o yetmiş kiloluk Nergiz kırk beş kiloya düşmüştü. Nergiz bacı bir derdim mi var deyince benim hikayeyi size anlattığım gibi o da bana anlattı. Nergiz bacının peşi peşine umut veren mektuplarının bir türlü gerçekleşmeme işi Nergiz'i son ölüm döşeğine getirmişti. Bakalım buna ne söyleriz? Karı kışı bahaneden muhannet, muhannet. İde çiçeğini açtı, neredesin sen, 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 sen?
Koyunlar kuzladı, otlar yeşerdi, vay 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 vay. Derelerden sular coştu, gelmedin sen sen, neredesin sen sen, muhannet sen. Derelerden sular coştu, neredesin sen sen, gelmedin sen sen, muhannet sen. Gurbet yolu on bir sene gözlendi, vay vay gözlendi. İçerime hasret ateşi közlendi, vay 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 vay. Ekinlerde kara tavuk gizlendi, vay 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 vay. Köylüler yaylaya göçtü, neredesin sen sen, neredesin sen sen, neredesin sen? Söyledim Reyhani inletti sazı, vah sazı. Önemi kalmadı baharın yazın, oy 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 oy. Gözün aydın olsun öldü Nergiz'in, oy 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 oy. Mezarımda kuşu düştü, neredesin sen sen, neredesin sen sen, neredesin sen? Mezarımda kuşu düştü, neredesin sen sen, neredesin sen sen, neredesin sen?